Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticari ilişkilerde önemli bir gelişme yaşandı. Çin, Amerikan mallarına uyguladığı yüzde yirmi dörtlük ek tarifeyi bir yıl daha askıya alacağını ancak yüzde onluk mevcut vergiyi koruyacağını açıkladı.
Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ticari gerilimlerin azaltılması yönünde önemli bir adım daha atıldı. Çin, Amerika Birleşik Devletleri mallarına yüzde yirmi dörtlük ek tarifeyi askıya aldı. Devlet Konseyi'nin Tarife Komisyonu'ndan yapılan açıklamada kararın geçen hafta Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasında gerçekleştirilen görüşmenin ardından alındığı belirtildi. Ayrıca dünyanın en büyük tarım ürünleri ithalatçısı konumundaki Çin'in Amerika Birleşik Devletleri tarım ürünlerine uygulanan yüzde on beşe varan bazı tarifeleri on Kasım'dan itibaren kaldıracağı açıklandı. Çin Maliye Bakanlığı yüzde yirmi dörtlük ek tarifenin askıya alınmasının bir yıl süreceğini, bu süre boyunca yüzde onluk verginin yürürlükte kalacağını duyurdu. Ticaret Bakanlığı da Amerika Birleşik Devletleri tarım ürünlerine yönelik bazı tarifelerin kaldırılacağını teyit etti.